Efendim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta yine süper bir video ile sizinle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta süper şeyler yapacağız. Tabii ilk önce başlıkta da gördüğünüz gibi Brawl Stars Çin sürümü nasıl indirilir size onu göstereceğim arkadaşlar bu videoda. Ve gördüğünüz gibi iki, dört, altı tane star hediyesi var. Bunları açacağız. Ee, başka ne yapacağız? Şuradan da şeyi çevireceğiz. Kostüm çıkarmaya çalışacağız. Biliyorsunuz Atari gelmişti. Bakın burada gördüğünüz gibi zaten yüz elli kaldı benim son artık. Şurada üç yüzüm var. Bu üç yüzden sonra artık bunu da aldıktan sonra iki kere çevirip yani on kez artık deneyeceğiz. Artık o kostümlerden bir tanesi çıktı çıktı. Çıkmadı, yapacak hiçbir şey yok. Şimdi ondan önce hemen bir hatırlatma daha yapayım arkadaşlar. Biliyorsunuz eğlence kanalım var. Eğlence kanalımda da videolar çekiyorum. Hatta en son bir kamp videosu attım. Karda kamp bu arada. Normal kart değil. Açıklamaya ve e, yukarıya karta bırakıyorum. Gidip oradan o kanalıma da abone olup videolara like atıp yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hatta burada bu kanalıma da on bin abone yolunda ilerliyoruz. Çok az kaldı, son bin sekiz yüz abone falan kaldı. sekiz bin üç yüz falanız arkadaşlar. Burada da beni on bin abone yaparsanız çok mutlu olurum. Abone olmayan arkadaşlar varsa da lütfen abone olsalar sevinirim. Ve Instagram'ımı da hemen şuraya bakın. Beni de Instagram'dan takip edin. Bakın bunlar çok önemli. E, ilerleyen zamanlarda çekiliş yapacağız ve o çekilişte bu Instagram ve e, abone olan abone olan kullanıcılara vereceğim yani bunu. O yüzden yani bir oyun kanalım, bir eğlence kanalım ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Detayları yakında vereceğim. Şimdi hemen videoya geçmeden önce e, indirilmeyi mi anlatsam? Yok, önce bir maç atayım, ondan sonra hemen indirmeyi anlatayım, tamam mı? Hemen öyle yapalım. Şimdi hemen Colt'la bir maç atıp iki star hediyesi açıyorum. Ondan sonra Çin sürümü nasıl indirilir hemen onu anlatıyorum arkadaşlar size. Çok yorumlara yazıldı. Aslında bunu yapmayacaktım ama abi nasıl indirdin, nasıl indiriyorsun gibi bir sürü yorum gelince en son dedim artık ben de indireyim bunu. Göstereyim çocuklar nasıl yapıyormuş. Oradan siz de o şekilde yapabilirsiniz. Evet, başlıyoruz. O iki, dört, beş, altı. Ortaya gidersem ortadaki kutuları aldık mı ölümsüzüz lan. Gayet iyi. Türkiye hiç denk gelemedik bu ara. Tiki. Kanka git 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 hadi git. Oğlum bana niye oynuyorsun ya? Biz burada kutu kıracağız düz. Şöyle şunları alayım o gelmeden. Oğlum kır. Hepsine de vurdum ya. Kol çok yanlış stratejiyle ilerledik. Evet at onları. Evet evet. Bravo. Bravo. Zehirleniyoruz. Ölmeyek. sekiz yüz can. beş, altı derken evet Crow harikasın bebeğim. Kaç kaç buradan kaç. Kaç git buradan, kaç git. Karıştı bura. Çarşı karışır. Şunu da aldım ama. Ulan Tik var ya. Tik canın da yok. Tiki. Tik ben seni var ya daha bırakır mıyım? sekiz bit de darladı.
Tik ya benimsin ya toprağın. sekiz bit. Bir dur Allah aşkına. Öldün sekiz bit. Öldün de şu tiki kaçırdık ya. Ulan şunun başını kopartacaktık. Sıkıntı yok. Onu bulacağım şimdi. Bak o bir yerlerde saklanıyor. Oha. Ne oldu lan? Oğlum sen ne ara buraya geldin? Adam var ya oyunda gerçekten mücadele verdi. Gazın içine gitti can toplayacağım diye. Bu ölümü hak etti. Like atmayı unutma. Güzel. Gerçekten şov yaptım. Aa ben görevleri de yapmamışım. Şimdi Ender, Süper Ender ve Süper Ender. Ama daha güzel bir şey verebilirsin kanka. Ender, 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 Ender. Ya bu Çin sürümü de bozuk abi. Gerçekten bozuk ya. Görevleri yapacağım. Şurada bir şey gelmiş. Hemen onu alıyorum. Oo, bu arada aslında şey var ha. Kromatiklerimiz var ya bize. Benim kaç kromatiğim var? Oo, dokuz yüz yirmi bir. Bak yeni sezonda bu efsanevi olacak, tamam mı? Evet, o yüzden bunu alayım. Aslında almayacaktım ama gel- gelecek sezona bakacağız ya. Hem Surge efsanevi olacağından sebep bunu kromatikte almış olayım, tamam mı? Karakteri de çıkarmış olalım. Geri kalanlar krediye döner. Krediden de e, şey açarız. Zaten iki yüz on aslında bir tane de kutu açabiliyorum ben ha. Neyse ondan önce ben hemen size bu şey nasıl indirilir onu göstereyim. Çin sürümü. Evet arkadaşlar. Evet, öncelikle Google'u açıyorsunuz. B B Q nokta Q Q nokta com. Evet arkadaşlar, buraya B B Q Q nokta com yazdınız. İlk çıkan siteye girdiniz, tamam mı? Burada gördüğünüz gibi burada hemen sayfa bir açılsın. Evet, burası gördüğünüz gibi Çin şeyi server'ı. Şuradan Çin sitesinden buna basıyorsunuz arkadaşlar. Zaten burada söylüyor bak, iOS mu Android mu? Hangini indirmek istiyorsanız buna tıklayıp e, biz Android'e kurduğumuz için A P K olarak indiriyorsunuz. Evet ve ondan sonra kurulumu yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu Brawl Stars, bu da Brawl Stars Çin sürümü. Bu şekilde yüklenme yapıyor. Ama bundan önemlisi şöyle WeChat var. Bakın burada görüyorsunuz değil mi? Bu WeChat hesabı oluşturmanız lazım. Eğer WeChat hesabınız olmazsa e, buraya girme şansınız yok arkadaşlar. Bir tane WeChat, yani cep telefonu numarasına ihtiyacınız var. Yaşınız küçükse annenizin babasının artık birinin üstüne bir tane WeChat hesabı açıyorsunuz. Bunu açmak biraz zor açıkçası. Bunu açabilirseniz zaten gerisi de basit. Bunu açtıktan sonra sadece uygulamaya girmek kalıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi WeChat'e kayıtı yaptıktan sonra zaten Brawl Stars'a girmekte bir şey yok. Buraya giriyorsunuz. Girerken zaten WeChat hesabıyla giriş yapıp WeChat hesabınızı girip oyuna bağlanıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar Brawl Stars Çin sürümünü ne yapıyorsunuz? İndirmiş olup kurabilirsiniz. Şimdi biz hemen buradan şu çarkı çevirelim ve kostüm çıkartabilecek miyiz? Hemen ona bakalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi beşli çevireceğiz. Hadi bakalım. yüz elli vermek ister misin? Tabii de vermek isterim. Neden vermeyeyim? Gelsin.
Para, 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 para mı? Yapma be. Oğlum bir tane şu kostümden çıkardık. Bir tane daha çıksaydı ya. Yani şu iki kostüm, bu arada ben hangini çıkardım size hemen göstereyim şurada varsa. Evet bakın. Ben şu kostümü çıkardım. Ama şunlardan biri çıksaydı mutlu olurdum ya. Bu iki kostüm gerçekten güzel ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bu zaten bu şekilde mesaj da geliyor. Bunları toplayayım. beş yüz. yüz. Evet şöyle bin vardı lan. bin nerede? Ha buradaymış. Ulan dedim dolandırıldık mı? Biz dedim tokatladılar mı yoksa? Burada ne varmış? Ücretsizlerde bir şey var mı? Bunları almıştık zaten. kırk dokuz elmas. Ee, sezonun bitmesine kaç gün kaldı ona bakayım. Aslında bir tane mega kutu da açabiliriz ha bu arada. Aynen. Bak bir tane de mega kutu. Bir tane de mega kutu be. Geliyor. Evet. Ver yüz yetmiş altı. iki yaz bebeğim. Yazdı. Harika. Karakter de çıktı oğlum bak çok tatlı ya. Her şey var, anladın mı? Mükemmel bir video. Gizemli bir karakter çıkarmış oldum. Evet yeni kahraman Grey'i de çıkarmış olduk. Şöyle on iki gizemlinin bir tanesini de açmış olduk. Tatlı bir kutu oldu. Güzel. Yani kutudan da bir şey çıkardık. Çıkardık mı? Çıkardık aga. Gayet iyi. Evet arkadaşlar bu da böyle bir videoydu. Bu tarz içerikler için kanalıma video like atmayı unutmayın. Hemen şuraya ve şuraya videolar bırakıyorum. Dediğim gibi bir tanesi eğlence kanalım. Gidip onu izleyebilirsiniz. Hemen şuradan gördüğünüz gibi karda kamp videosu. Kanallarda abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay. Efendim merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi karda kamp yapacağız arkadaşlar. Hüseyin, Muhammed hoş geldiniz. Evet arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi doğadayız. Şöyle etrafı çekebilirsin Ferit. Şöyle bak şuraya doğru göster. Şu manzaraya bak. Görüyorsun her yer kar. Başlıkta ve kapakta gördüğünüz gibi yirmi dört saat kalmayı deneyeceğiz. Umarım başarırız. Çok basit.
Aldım.
Şöyle Cem Yılmaz'ın bir halı atma sahnesi var. Biliyorsun değil mi? Onu yapacağım, iyi izle.
Flying carpet.
Vay.
Şu sesi duy. Evet.
A S M R direkt yani.
Twitch'te yayındayız. Mikrofonu kim yalayacak ama?